Arkadaşlar merhaba.
Alo. Naber?
Hello. Bu kimmiş? İyi, yakışıklı sen.
Naber?
İyi ben, sesin çok güzel bu arada.
Teşekkür ederim.
Kaç yaşındasın?
Yaş kaç?
Ben 11 yaşındayım. Sen?
19.
Hmm, güzel.
Hı hı. Ya bir şey soracağım.
Hmm, tabii ki.
Senin bu ayakların kaç numara?
41 senin.
Valla.
Allah.
Ne, nerede yaşıyorsun?
Bitlis'te yaşıyorum, Tatvan'da, sen?
Kuzey Makedonya.
Hmm,
Hmm.
hmm,
<laughs> Ya ben ya sevgilim var mı?
hmm. Hayır, senin?
Instagram versene.
Ah, olur, şu an yazıyorum. Snap versem geceleri falan.
Ya valla.
Ya, yatağım <laughs> ya, yatağımı kaybettim de bulmam.
Ya bak şimdi. Ya ne yapıyorsun şu an?
Hmm, Elimi kucağımda gezdiriyorum sen.
Valla.
Hı.
Ben de yarrağımı okşuyorum.
Yarrağını bana bir soksana. <laughs> Oğlum yeter yeter.
<laughs> Atsana bana bunu.
Yeter yeter.
At bana bunu.